Evet, iyi akşamlar sayın La Golfo izleyicileri. Bir maç sonu yayında da birlikteyiz Cem Hocam'la birlikte. Hoş geldin Cem Hocam.
Hoş bulduk. Biraz geç kaldık ama.
Herkese, herkese hayırlı akşamlar diyoruz. Biraz geç kaldık. Ufak bir elektronik aksaklık yaşadık. O yüzden özür diliyoruz. Biraz da maçın skorundan dolayı moral bozukluğuyla trafikte geciktik. Bu yüzden sözü Cem Hocam'a bırakıyorum. Önce bir maçın genel anlatımını dinleyelim hocamızdan. Daha sonra sohbetimize devam edeceğiz. Sizin de sorularınızı bekliyoruz bu arada.
Hocam çok erken girdin ya. <laughs> İnsan bir iki dakika yürürdü.
Evet, moralim çok bozuk.
<laughs> Neyse.
<laughs>
Neyse. <clears throat> Yapacak bir şey yok.
Hocam şimdi tabii geçen hafta da konuştuk. Çok güzel bir fikstür bizi bekliyordu.
Evet.
Hani bundan sonra hadi milli ara diyelim. Milli aradan sonra Tuzla maçı. İşte evinde iki hafta üst üste Keçiörengücü Erzurum maçı. Zaten bir seri yakalamışsın. Erzurum'da seni yenebileceğin bir takımdı. Şimdi gel.
Beklediğimizden biraz daha dirençlilerdi fakat yine de çok rahat geçebilirdik.
Hocam dirençli, dirençli olacakları kesin. Zaten üçlü savunma, yani kendilerindeyken üçlü savunma oynuyorlardı. Top bizdeyken beşli savunmaya geçiyorlardı. Yani sen zaten artık hedef takımısın. Hedef takımı olduğun için diğer takımların özellikle burada e, bu sahada e, Yıldız Entegre sahasında, stadında sana zaten defans oynayacağı, savunma yapacağı aşikar. O, o net yani. Hele Erzurum gibi takımların zaten e, kaçınılmaz.
Evet.
Ama şöyle bir hani e, yani artı eksi mıknatısların birbirini itmesi, hani şöyle bir durum var ya, hani onlar ne kadar konsantre olmuşlarsa biz de o kadar demotiveydik.
Evet.
Yani şöyle diyeyim, tatile erken çıkmışız net. Yani milli ara tatiline erken çıkmışız. Yani şimdi burada cuma bugün maçı oynadık. Normalde pazar günü oynayan takıma minimum üç gün izin verir. Her takım biliyorsun, sen de on beş gün oldu mu üç gün izin verir.
Tahmin olarak üç gün.
Hadi buradan da bir de iki gün bu maçı alsak ben sana söyleyeyim minimum beş gün izni alacaktı futbolcular. Şimdi ne olur bilmiyorum ama üç gün, dört gün, beş gün izni, er, <laughs> izni erken çıkmışlar.
Şimdi yarın sabah kamp olur. <laughs>
Bak net söyleyeyim yani. Bunun, bu kadar yani onuncu dakika adam sana bir ikram yapmış. Öne geçmişsin. Bütün şartlar senin lehine işliyor ama sen oynamamak için veya mücadele etmemek için direniyorsun. Sonucunda kaçınılmaz.
Evet, tespitler çok harika. Biraz erken tatil havasındayız. sekiz hafta geride kaldı Trendyol birinci Lig'de. İlk iki hafta mağlubiyetle başlamıştık.
Hı hı.
Sonra beşte beş harika sonuçlar aldık.
Hı hı.
altıda altı çok rahat yapabileceğimiz bir maçı. Dediğiniz gibi konsantre eksikliği, birazcık da erken tatil havası. Oyun formatında da bugün sanki böyle ne oynadığımız belli değil gibi. Şimdi Ertuğrul Hoca'nın da bugün sistemini tam çözemedim. Yani son beş dakikayı seyredemedim ben buraya yetişmek için.
Hocam baştan bir sistem yoktu ki. Yani baştan bizim sistemimiz şu. Dörtlü tecrübeli bir savunma. Oraya sonra Emir Ortakaya girdi ki bugün beni ciddi anlamda özellikle ikinci yarı Erzurum ataklarında hayal kırıklığına uğrattı. Çünkü çok adam kaçırdı. Adamını inanılmaz kaybetti. Ee, dörtlü bir savunma, tecrübeli bir kaleci. Ee, önlerinde keza aynı şekilde yine işte altısı sekize hadi onu diyelim ama top bizdeyken bizim e, oyun planımız sağa Kandiyaş'a ver. Oğuz oradan bindirsin. İşte Amaral'ı boş alana kaçıralım veya Amaral e, rakip futbolcuları kendine çeksin. Oğuz'un önünü boşaltsın. Oğuz'un önüne yuvarlayalım. Oynayalım. Baştan beri zaten biz bunu yapıyoruz.
Evet.
Yani muhtemelen rakip de bunu çözmüş. Oğuz evet bir iki denedi ilk yarı. İlk yarının belki en iyilerinden biriydi Oğuz. Ama ikinci yarı da bir o kadar e, kötüydü diyelim. Zaten çözmüş. Böyle bir planın yok ki hocam senin zaten. Ya plan yok.
Plan.
Yani herhangi bir plan yok. Yani Amaral'ın gelip ceza sahasının içerisinden top çıkarmaya çalışması veya bizim kendi ceza sahamızdan bahsediyorum. Top çıkarmaya çalışması, top almaya çalışması kadar saçma bir şey olamaz ya. Amaral dediğiniz on numara, sırtında kırk bir numara <laughs> yazıyor ama on numara pozisyonda bir futbolcu.
Evet.
Adam eksiltmesi gereken, sırtı dönük oynaması gereken, işte ne bileyim o kritik hani e, o derin topları, son topları Tanke ile buluşturması gereken veya Beritze ile Kandiyaş'la buluşturması gereken adam ceza sahamının içerisinden geliyor, top çıkarmaya çalışıyor, top almaya çalışıyor. Sonra diyorsun ki git ileriye bir şeyler yap. Yani bunu kenardan hoca görüp ya Amaral senin yerin orası değil, burası.
Ben bir
Sen burada bize verimli ol demesi gerekirken belki de Amaral oralarda bir şeyler yapamadığı için kendini göstermek için ceza sahası içerisine geliyor. Oradan top çıkarmaya çalışıyor, top almaya çalışıyor ama maalesef bunun bize bir katkısı yok. Yani onun dışında sen söyle hocam. Yani Beritze'yi ilk yarı evet bir top kovaladı. Bir iki de e, rakip arkasına koşu yaptı. Onun dışında yok. Sol taraf gene yok. Gene yok.
Evet, sol taraftan ziyade biraz daha forvet gibi oynadı.
Gene yok.
Tam da ne oynadığını ben anlayamadım maçın içinde.
E çünkü oyunu oradan kurmuyoruz ki hocam. Atilla'ya geliyor. Atilla bir şeyler yapıyor. Debeleniyor, debeleniyor, debeleniyor. E sonra işte alıyor ya stopere veriyor ya en yakın orta saha futbolcusuna veriyor. Tamam. O da dönüyor sağ tarafa. Sağ taraftan işte Oğuz, Kandiyaş'ı buluştur. Amaral'la devam et. Sonuç
Sonuç kötü.
e sonuç Erzurum'un önlemi.
<laughs> Evet, biraz öyle oldu.
<laughs> Sonuç Erzurum'un önlemi yani.
Evet, milli maç arası öncesi beraberlik bizim için de kötü oldu sayın izleyiciler. Sorularınızla alakalı cevap vermeye çalışacağız. Kutluhan Görücü kırk beşte Fofana'nın girmesi tamamen mahvetti. Cihat sakat veya rahatsız değilse bu değişiklik anlaşılır değil. Tabii şimdi o değişiklikte ben de düşündüm. İlla ki bir sorunu vardı. Çünkü Cihat'ın o dakikada çıkması çok da olağan değildi bana göre.
Evet evet. Yani aksi bir durum yoktu. En azından hani Yusuf Emre'den kötü değildi.
Evet.
Yusuf Emre Cihat'tan kötü değildi. Hani alacağın adam yani hani şu düşünülebilir. Eğer bir sakatlık yoksa, herhangi bir sıkıntı yoksa hani oradaki direnci biraz daha arttırayım. Erzurum'un kontra ataklarına cevap vereyim, engelleyeyim dedi ama maalesef yediğimiz golde adamlar çok rahat e, merkezden delip gollerini attılar hocam.
Evet, bizim bizim attığımız gol öncesi Faul verilebilirdi.
Pozisyonunu hazırladılar.
Orada bir şanslıyız. Hakem bizden yana takdir hakkını kullandı. Bir de V A R sistemiyle alakalı bir pozisyonu beş dakika incelediler.
Hı hı hı.
Trendyol Süper Lig'de ve birinci Lig'de de böyle uzun beklemeler yapıyoruz.
Hocam galiba o
Sizce bu maçın gidişatını etkiliyor mu, etkilemiyor mu?
valla ciddi anlamda soğumasına sebep oldu ama zaten ben size bir şey söyleyeyim yani orada zaten bizim işimize yarıyor hocam.
Evet.
Biz zaten bir tempo yakalamış değildik ki zaten.
Bir, bir ara bir ivme yakaladık. Seyirci sayısı yine çok değildi. Beklediğimizin altındaydı bu arada. Çağrımıza kulak asmamış gibi görünüyor seyirciler. Bir böyle bir ivme yakaladık. Maç gidecek gibi oldu ama ben kendim bizim forvet Tanke'nin iki üç haftadır kendi görüşüm böyle bir isteksiz gibi, bir güçsüz gibi bir hali var.
Evet, Saman Alevi gibi evet. Evet. Tanke.
Skora bazen etki yapıyor fakat öyle bir ağırlığı şu anda hissedilir gibi değil. Sadece
Oğuz'un ilk yarı kesmiş olduğu topu gol olarak değerlendirseydi kafa vur, evet köşede, evet belki biraz zor pozisyon, iyi de e, yükseldi, sıçradı ama tahminim herhalde
kafa vuruşunu bahsediyor. Evet. iki sıfır. Oğuz'un bir tane ortası o var hatırlayabildiğim. Onun dışında soldan soldan yok.
onun dışında yok, gene yok yani. Hani, hayır hayır Oğuz'un hayır baştan beri söylediğimiz şey hocam zaten.
Yani
Yani Oğuz evet bu kadar bindiriyor. Yani güzel olan şu Oğuz açısından defansın ciddi anlamda dengesini bozuyor. Zaten onu da yapmasa biz Kocaelispor olarak biz Kocaelispor olarak o dengeyi bozamazsak ben sana söyleyeyim ya pozisyonları da bulma şansımız yok.
bu ligde oynayamaz.
Yani Oğuz'un oradaki ciddi anlamda eforu e, ikinci yarıya da yansımadığı için belki skoru bizim almamızda e, engel oldu yani.
Evet. Maçın ikinci yarının başında da hemen gol yedik.
<clears throat>
M R M B kullanıcı Tange gene çok kaçırdı. Çok kaçırmadı. Kaçırdı. Atabey, Muhammed Can Gölü iyi yayınlar. Teşekkür ederiz bu arada. Yayınımıza katılanlara tekrar iyi akşamlar diyoruz. Bizleri beğenip abone olmayı unutmazsanız çok mutlu oluruz.
M R M B şöyle diyeyim, evet Tanke velev ki kaçırdı. Tanke gününde olmayabilir. Geçen hafta da gününde olmayabilir ama işte sıkıntı,
M R M B bir de şey söylemiş. Kolay maçlar bitti. Şimdi kritik maçlar başlıyor. beş maç kazandık güzel ancak orta sahamız çok zayıf. Fofana'yı iyi ki kiralamışız. Umarım devre arası <laughs> yollarız. <laughs>
evet çok güzel şeylere değinmiş. Zaten benim de benim de yorumda hayır hayır benim
İyi ki kiralamışız derken iyi ki aldık diyecek zannettim. <laughs>
benim de yorumda benim de yorumda zaten e, bununla ilgili. Yani direkt böyle değil de e, girişe onunla yapmadım. İleride devam ederiz diye.
Evet ederiz.
Önemli olan şampiyonlukta M R M B'ye de cevap olsun. Diğer izleyenlerimize, seyircilerimize de cevap olsun. Arkadaşlar şampiyonluk bu maçlardan geçiyor. Yani işte burada ben Erzurum'u beşte beş yapmışım, içeride oynuyorum, nasıl olsa yenerim düşüncesiyle çıkarsan Bu maç senin için hüsran olur.
Evet.
Beklenmedik bir iki puan kaybı olur. Çünkü sen yarın takımını oluşturmuşsun. Sıkıntı yok hocam zaten. Eyüp'e ciddi konsantrasyonla çıkacaksın. Veya zor maçlar. Yani Eyüp'e dediğim ikinci yarı tabii o da. Yani kafadaki takım olduğu için söylüyorum. İşte Bodrum'a, Bandırma'ya zaten ciddi konsantrasyonla çıkacaksın. Bu maçlar özel maçlar. Çünkü yukarıyı yukarıya hedefliyorsun.
Hedefliyorsun.
Önemli olan Erzurum'da kaybedeceğin.
Önemli olan, geçen hafta da aynı konuya değinmiştiniz.
Evet, değindim değil mi? Yani önemli olan bu, bu maçlar işte. Yani ben bundan çok korkuyordum.
Gerçekten.
Korktuğumuz başımıza geldi.
Genelde şampiyonluklar bu yollardan, bu maçlardan geçer demiştiniz.
Evet.
Haklı çıktığınız çok net olarak gördük bu hafta. Yasir H K iyi yayınlar. Takım çok korkak oynadı. Aslında korkak oynamadı fakat ne oynadığı belli değildi.
Korkak oynamadı. Konsantrasyonsuz oynadı.
Bir de gereksiz bir gerginlik vardı.
Net.
Maç boyunca seyirci de bundan etkilendi, bizim kulübe de etkilendi, rakip de motive oldu. Yani o, o yönde de biraz eksiğimiz var. Yani oyunu daha çok rakip alana yıkmaktansa sürekli böyle bir rakiple dalaşmak, hakeme itiraz etmek, işte o, o şekilde de dakikaları boşuna harcadık gibi gözlemledim açıkçası.
Hocam kesinlikle katılıyorum. Şöyle de bir durum var. Maçın başında bulduğun gol de seni biraz hani o rahatlığa da itmiş olabilir. Evet, ben bu maçı da rahat alacağım. Zaten rahatsın. Hani Erzurum maçın onuncu dakikasında, on birinci dakikasında yine gol buluyorsun. on ikinci dakika mıydı? Dakikayı tam hatırlamıyorum. on küsürdü.
on ikinci dakikada.
Bu gol de seni bir rahatlığa itti. Tamam, ben bu maçı rahat alırım düşüncesine kapılırsan kusura bakma, karşıda da bir takım var.
Karşında evet tecrübeli bir takım var.
Saygı duymak zorundasın. Tecrübeli bir takım var.
Transfer yasağı olmasına rağmen bana göre tecrübeli bir takım.
Hem o hem de deplasman karnesi kötü olan bir takım olmasına rağmen ki bu takımı Adanaspor bile yendi.
Evet.
Hani işin şey tarafına bakarsak, bu taraftan bakarsak tecrübeli bir hocaya sahip. Ben mesela bugün gördüm. Ee, Hakan Çobanoğlu'ydu galiba yardımcı hoca. Çok iyi futbolculardan eskiden. İyi de bir teknik yardımcı. Yani ekipleri falan da çok iyi. Yani baktığın zaman e, küçümsemek bize ciddi anlamda pahalıya mal oldu hocam.
Evet öyle oldu. Evet sayın izleyicilerimiz, sekiz hafta geride kaldı. iki, sekiz hafta geride kaldı değil mi hocam? sekiz maç geride kaldı.
Hı hı.
iki tane mağlubiyetle başladığımız ligde beşte beş yaptıktan sonra iyi bir hava yakalamıştık. altıncı maçı alıp artık tüm rakiplere şampiyonluk adayı